Hazreti Lokman oğluna bir takım nasihatlerde bulunuyor. Bunlardan biri de şu şekilde: Ya buneyye la tüşrik billah, yavrucuğum Allah'a şirk koşma. İnne şirke la zulmün azim. E, şüphesiz şirk en büyük bir zulümdür. Kur'an-ı Kerim'de sıkça karşımıza çıkan kavramlardan birisi zulümdür. Zulüm adaletin zıttı. Bir şeyi yerinde yapmamak, kullanmamak, buna zulüm deniyor. Ve zulüm üç çeşidiyle karşımızda. Bunlardan birisi hukukullah'a tecavüz, ikincisi başkalarının hukukuna tecavüz, bir diğeri de insanın kendi nefsine zulmetmesi. Hukukullah'a tecavüz derken mesela Hazreti Lokman oğluna bir takım nasihatlerde bulunuyor. Bunlardan biri de şu şekilde: Ya buneyye la tüşrik billah, yavrucuğum Allah'a şirk koşma. İnne şirke la zulmün azim. E, şüphesiz şirk en büyük bir zulümdür. Ve e, Allah'a ortak koşmak ilahi hukuku çiğnemek anlamına geliyor. Öte yandan bir kimse diyelim birinin gıybetini yapıyor veya ona iftira ediyor veya malını çalmış. Elbette bu da zulümdür ve buna da kul hakkı deniyor. Ve kul hakkı en büyük haklardandır ve helalleşmeden de bundan kurtulabilmesi mümkün görülmemektedir. Öte yandan kişinin kendi nefsine zulmetmesi var. Kendi nefsine zulmetmesi mesela ayette şöyle geçmekte. وَتِلْكَ hududullah, işte bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. وَمَنْ يَتَعَدَّ hududallah fakat zaleme nefse. Kim Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa, haddi tecavüz ederse nefsine zulmetmiş olur. Allah bize akıl vermiş. Bu aklı dalavere de kullanmak zulümdür. Veya bu aklı hiç işletmemek akla karşı bir zulümdür. Göz verilmiş, gözü Kur'an okumak, faydalı kitaplar okumak varken haramda kullanmak göze bir zulümdür. Kulak ne güzel bir nimet. Bunu faydalı konuşmaları dinlemekte kullanabilecekken devamlı müstehcen, gayrimeşru, şarkı, türkü, değişik müzik bunlarla doldurmak kulağa zulümdür. Öte yandan mesela haram lokma yemek mideye bir zulümdür. Bunlar kişinin kendi nefsine yapmış olduğu zulümler. Kur'an-ı Kerim vel kafirun humuz zalimun diyor. Kafirler zalimlerin ta kendisidir. Çünkü kafir Allah'ı inkar etmekle hukukullah'a tecavüz ediyor. Öte yandan haramı helali bilmemekle nice insanın hukukunu ihlal ediyor. Öte yandan kendini imandan mahrum bırakmakla, kabiliyetlerini müsbet yönde geliştirmemekle kendi nefsine de zulmediyor.